Köpek alerjiniz varsa üzülmeyin. Bazı ırklar alerjik bünyeler için daha uygun olabilir. İşte karşınızda çok az tüy döken hipoalerjenik on köpek ırkı. onuncu sırada Lhasa Apso. Çok az tüy döker. Düzenli bakımla alerjen birikimi minimuma iner. dokuzuncu sırada Basenji. Kedi gibi kendi temizliğini yapan Basenji çok az koku ve kepek üretir. sekizinci sırada tüysüz Çin köpeği. Neredeyse tüysüz olan bu köpek alerji riski en düşük ırklardandır. yedinci sırada minyatür Schnauzer. Dökülmeyen telli tüy yapısıyla tanınır, düzenli tıraşla evde uçuşan tüy olmaz. altıncı sırada Havanese. İpeksi muhteşem tüyleri çok az dökülür, alerjik evler için idealdir. beşinci sırada Shih Tzu. Shih Tzu, saç benzeri tek katmanlı tüy yapısı sayesinde çok az tüy döker. dördüncü sırada Yorkshire Terrier. Küçük boyutlu ve uzun tüylü bu ırk, düzenli bakım ile tüy dökümünü minimumda tutar. Üçüncü sırada Maltese. Maltese, dökülmeyen uzun beyaz tüyleriyle bilinir ve alerji riskini azaltır. İkinci sırada BichonFrise. Bu sevimli köpeğin kıvırcık beyaz tüyleri dökülmez, alerji dostu ırklardandır. Ve birinci sırada Poodle. Poodle, neredeyse hiç tüy dökmeyen yapısı sayesinde hipoalerjenik köpek ırkları arasında en çok tercih edilenlerden biridir. Peki sizin bu listede olmasını düşündüğünüz bir ırk var mı? Yorumlarda mutlaka yazın.